Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin Ramazanı hayırlı olsun. Bugün Ramazan pidesi yapacağım. Malzemelerimiz: bir bardak ılık suyumuz var. Bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, şeker. Şimdi bunu karıştıralım. Mayamız içinde kabarsın. Ondan sonra unumuzu ekleyelim. Evet, mayamız eridi. 2 bardak suyumuz vardı. Bir bardak süt, bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir kaşık tuz, evet, 4 su bardağı un. Bunu güzelce yoğuralım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi biraz un serpelim üstüne. Şimdi bunu mayalamaya bırakalım. Mayalansın. Ondan sonra görüşelim. Evet, hamurumuz mayalandı. Çok güzel kabarmış. Hamurumuz sert olmasın. Sert olursa pideniz güzel olmaz. Yumuşak bir hamur.
Şimdi bunu ikiye bölelim. Daha ufak da yapabilirsiniz. Yani küçük küçük pide de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun altına biraz galeta unu atıyorum. Şimdi böyle de biraz mayalamaya bırakalım. Ondan sonra şekil verelim. Evet, şimdi pidemizin şekli verelim. Hafiften ellerinizi sıvı yağ batırıyorsunuz. Çok yumuşak bir hamur. Hiç merdane gerek yok. Gerçekten evde daha iyi oluyor. Böyle daha lezzetli oluyor.
Evet, pidemiz hazır. Şimdi yumurtamızı sürelim. Bir yumurta sarısı, bir kaşık yoğurt, az bir şey sıvı yağ. Yumurta sevmeyenler bir kaşık su, iki kaşık su, bir kaşık un öyle karıştırıp da öyle sürebilirler. Evet, şimdi çörek otu atalım üstüne. Evet, şimdi fırına atalım. Evet arkadaşlar, pidemiz pişti. Evet, pidemiz çok güzel olmuş. Siz de yapın, deneyin arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.